Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diridip tap tap, diridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı, içen bilir.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
sıfır iki yüz on iki dört yüz on altı iki dört yüz on altı.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Kendini yorma Musti. Gençliğin hiti Fusti, Fusti. Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra.
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda.
Sahada, kenarda, kanter içinde antrenmanda, sevincinde, isyanında, iki de belki göbek attığında, en inatçı kirlerinde, pırıl pırıl temizlikte, dolmalarla, mantılarla, sırta da koyulan havlularla. Kazansak da kaybetsek de bizdeki destek hep destek.
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Hud ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun bana?
Hay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İnci var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
Ee, işine gelirse amcam.
Ganeri herif. Sanki bu basın tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Hadi hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hacının şalgamı içen bilir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz. Hacının şalgamı içen bilir.